Burası yeni açıldı. Neler söyleyecek?
Evet, evet. Ee, İlçemize yeni bir fabrika açıldı, künefe fabrikası. Çok mutluyuz. Geçim kaynağımız. Yani evimizin harçlığını çıkartıyoruz, elimizin harçlığını çıkartıyoruz. Çok güzel. Aynen öyle. Geçimimiz buradan çok güzel. Hanımlar ev hanımıydı buradaki çoğu arkadaşlarım. Çok iyi oldu bizim için.
Çalışıyorsunuz.
Aynen öyle çalışıyoruz.
Künefe üretiyorsunuz.
Künefe üretiyoruz.
Burada olmaktan mutluyuz.
Burada olmaktan mutluyuz.
Bir de buraya ilişkin neler söyleyecek?
Ee, ismim Aysun Akdeniz, Yozgat Boğazlıyan'da yaşıyorum. Daha önce burada böyle bir fabrika yoktu, ev hanımıydım. Yani güzel bir şey oldu. Çoluğumuza çocuğumuza ekmek parası oldu. Çalışıyoruz, kazanıyoruz, ayaklarımızın üstüne basıyoruz. Yani çok mutluyuz biz. Künefe fabrikasındayız. Biz katmer yapıyoruz. Ayrı ayrı iki masa. En azından bize de bir iş oldu. Yani önceki hayatımızdan çok farklı artık. Teşekkür ederiz.
Evet, daha önce ev hanımıydınız.
Aynen ev hanımıydım. Şu an çalışıyorum, ayaklarımın üstüne basıyorum. Çok şükür.
Geçiminiz burası.
Ee, biz e, Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesinde Fuat Oktay Organize Sanayi Bölgesi'nde ilk fabrikayız bu arada. E, teşvik kapsamından faydalandık ve burada ilk yatırımcı olmanın mutluluğu da üzerimizde açıkçası. Onun da heyecanı var. E, umarım Boğazlıyan halkına da daha fazla istihdam, istihdam arttırarak daha çok fayda sağlarız diye ümit ediyoruz.
Nedir?
E, şu an istihdamda yüz elli personel istihdam ediyoruz. E, muhtemelen yıl sonuna kadar hedefimiz iki yüz bandını geçmek. E, tabii ki ne mutlu bize. E, ülkeye ve e, Boğazlıyan halkına böyle bir istihdamda e, fayda sağlamak çok mutluluk verici bizim için.
Ürettiğiniz künefeler nereye gidiyor?
E, şu an bizim ürettiğimiz künefeler e, Türkiye'nin tüm illerine dağıtım yapılıyor ve aynı zamanda ihracat kanalımız da var.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Beyefendi'nin yerelden kalkınma hamlesi modeliyle başlayan, yapımına başlanan Fuat Oktay Organize Sanayi Bölgesi'nin yapımı tamamlandı. Şu anda yüzde yüz doluluğa ulaştık. Toplam alanımız bin yetmiş bir hektar. Sanayi parsellerimiz altı yüz elli bin metrekare. yüzde yüz doluluğa ulaştık. Şu anda bir fabrikamız devreye geçti ve şu anda yüz elliye yakın insanımız bu bölgeden çalışmakta, faaliyeti devam ediyor. dokuz adet e, şu anda fabrikamız inşaatı temele başladı. Yaklaşık on dört fabrikamız da şu anda proje aşamasında. Projeler içeride. Bu organize sanayi bölgemiz demin de söylediğimiz gibi yerelden kalkınma modelinin en büyük örneğidir. Çok kısa sürede yapılmış. Boğazlıyan Belediyesi, valimiz ve Ticaret Odası'yla beraber yapılan bir organize sanayi bölgesi. Türkiye'de örneği olmayan, çok kısa sürede biten bir organize sanayi bölgesi. Ben ülkede de diğer bölgelerimize, diğer organize sanayi bölgelerine örnek olacağı kanaatindeyim. Buranın toplam istihdamı birinci etap tamamlandığı zaman önümüzdeki yıl toplam iki bin yirmi dörtte bin sekiz yüz elli beş istihdama ulaşacak. iki bin yirmi dördün sonunda iki bin yirmi beşin başında beş bin kişiye, iki bin yirmi yedide tamamlandığı zaman da totalde on bin istihdama ulaşacak, genişleme bölgesi hariç. E, şu anda bile bol ilçemizde organize sanayi bölgesinin e, Çarpan etkisi, katsayıları şu anda ilçemizde hissedilmekte. İlçemizde haricen e, yan sektörleri de gelişmekte. Bunun da önemli e, altını çizmemiz gerektiğini düşünüyorum. Organize sanayi bölgemizle beraber ilçemizde yemek sektörü, nakliye sektörü, ulaşım sektörü de artmaya başladı. Bunların hepsi önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben buradan e, emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Yani İç Anadolu bölgesinde.
İç Anadolu bölgesinde sanayi hamlesi tüm hızıyla devam etmekte. Yerelden kalkınmanın da en büyük örneği Boğazlıyan'da kurulan Fuat Oktay Organize Sanayi Bölgesi.
Hangi sektör alanları var burada başkan?
dokuz tane sektörümüz var. Savunma sanayi, gıda sanayi, e, tarım makineleri sanayi, iplik sanayi, tekstil sanayi, yani dokuz tane sektörümüz var.
Evet, İstihdam.
Organize sanayi bölgemizin tam faaliyete geçmesiyle birlikte yaklaşık on bin kişiye yakın istihdamımız olacaktır.
Teşekkürler, sağ olun.